Arkadaşlar, şifalı bitkilerle ilgili doğru bilinen bir yanlışı yine e, düzeltmek istiyorum. E, müsilaj özelliğindeki bazı bitkiler gördüğüm kadarıyla zayıflamak amaçlı kullanılıyor. Bunların başında da açlık otu geliyor. Ee, arkadaşlar açlık otu, sinameki, acı cehre gibi müsil özelliğindeki bitkiler zayıflama ürünü değillerdir. Bunlar sadece bağırsak çalıştırırlar. Ee, bağırsakların çalışması, boşalması da zayıflamak anlamına gelmiyor. Teraziye çıkarsınız, bir iki kilo eksik görürsünüz ama bahsettiğim bitkileri birkaç gün kullanmasanız o kilo eskiye dönecek. Ee, onların doğru kullanımı nasıldır? Ee, zayıflama çaylarının içine kabızlık oluşmasın diye birkaç yaprak ilave edilebilir. Ya da üç günde bir, dört günde bir bir bardak çayı içilebilir. O da kabızlık oluşmasın diye. Ama hiçbirisinin yağ çözmek, tok tutmak gibi bir özelliği yok. Bilginize.